Haleluya, haleluya, haleluya. Yeri, göğü, denizi ve içindekilerini yaratan, her şeye şekil veren Rab Tanrımız. Ey duaları işiten, dualara mucizelerle cevap veren Rab Tanrımız. İşte şimdi senin önündeyiz ya Rab. Ellerimizi sana açtık ya Rab. Dudaklarımızdan çıkan övgü sözleri senin önünde lütuf bulsun ya Rab. Ya Rab sana şükrediyoruz. Çünkü yarattığın bu güzel günü bize hediye ettin. Ya Rab bugün birçokları yarattığın günü görmediler. Birçokları yataklarından kalkamadılar. Ama bize yaşam verdin. Ama bize fırsat verdin. Bize güç verdin. Şimdi önündeyiz ya Rab. Ya Rab bugün sana geldik. Senin önüne geldik. Çünkü yaratılışımızın babası sensin. Bizi teşkil eden sensin. Bizi var eden, içimize ruh koyan sensin. Evet ya Rab bugün sana geldik. İşte kelamında duyduk. Bugün canlanmaya, bugün tazelenmeye, bugün yenilenmeye geldik ya Rab. Yalvarıyorum ki o kemiklere ya Rab, rüzgar gibi estiğin gibi bugün senin o yaşam veren, hayat veren ruhun bir rüzgar gibi burada da essin. Essin ve bütün bedenlerden içeri girsin. Öyle ki burada olan yıkılmış, ezilmiş, yıpranmış, horlanmış, örselenmiş ne kadar canlar varsa onların da hepsi sende yenilensin ve tazelensinler ya Rab. Güç verecek olan sensin, cana can katacak olan sensin, yaşamı yenileyecek ve sonsuz yaşam sevinciyle insanlığın yüreğini dolduracak olan da sensin ya Rab. O yüzden dedin ki bende imkansız hiçbir şey yok, amin öyledir. O yüzden de ya Rab bugün gelenlerin hepsi sana geldiler. Gelenler senin için geldiler ya Rab. Senin yüceliğini görmek, senden bereket almak, senden şifa almak, sende huzur bulmak için geldiler. Üzerlerindeki lanetlerden, kötülüklerden, her türlü şeytan işlerden çözülmek için geldiler. Ve sen dedin ki bana geleni asla boş geri göndermem. Amin öyledir ya Rab, buna iman ediyoruz. O yüzden bugün buraya gelen hiçbir can, yalvarıyorum ki ya Rab, eli boş gitmesin.
İsmin uğrunda yalvarıyorum ki buraya gelen her bir canı ruhunla ziyaret edesin, onları güçlendiresin, onları tazeleyesin, onları bereketleyesin ve yüzünün nurunu güneş gibi onların üzerinde parlatasın. Üzerlerinde, evlerinde ne ağırlık varsa o ağırlığın hepsinden onları özgürlüğe eriştiresin ya Rab. Ey kutsal ve kurtarıcı olan Rab Tanrım, düşmüş olanı ayağa kaldıracak olan sensin, ölüyü diriltecek olan sensin, umudu tükenmiş olana umut verecek olan sensin, çaresizliğin dermanı sensin ya Rab. O yüzden de sana yalvarıyorum İsa Mesih'in isminde. Yalvarıyorum ki bugün burada senin önünde ayakta durup da ellerini açan bu canları ziyaret edesin ve onların avuçlarını bereketlerinle doldurasın ya Rab. Onların yüreği sende sevinsin. Üzerlerindeki bütün şeytanın işleyişi onlardan şu anda dağılsın ve gitsin hepsinden ya Rab. Ey kutsal ve diri olan Rab, varlığın burada etkin bir şekilde işlesin ya Rab. Sıralarında yerlerinde oturanlar senin varlığını hissetsinler diye ruhunla her birine dokunasın şimdi. Dokun ya Rab. Çünkü sen güç ve kudret Rabbisin. Ey yüce izzetin Rabbi. İşte ya Rab, onların duaları senin önündedir ya Rab. O dualara cevap verecek olan sensin. Yalvarıyorum ya Rab. Şeytanın her türlü tuzakları kırılsın ve dağılsın. Şeytanın planları ve tasarıları burada huzurunda bulunanların üzerinde egemenlik sürmesin. Uzakta şu anda bizi izleyenlere de kimler varsa onların da ihtiyacını biliyorsun. Varlığınla onları da ziyaret edesin, onları da esenliğinle kuşatasın, onları da canlandırıp yenileyesin ya Rab. Onları da bereketleyesin ya Rab. Ey kutsal ve kurtarıcı olan Rab Tanrım. İşte bu hediyeler için yalvarıyorum ya Rab. Ya Rab, bu torbaya el uzatan her bir can seni onurlandırmak için el uzattı ya Rab. Verenlerin hepsi sana verdiler ya Rab. Çünkü onlara sen verdin, onlar da senin için verdiler. Gönüllerinden geçeni verdiler. O yüzden de yalvarıyorum ki verdiklerinin karşılığında ya Rab sen onlara yüzünü çeviresin, onların yaptığının karşılığını onlara dolu dolu ödeyesin ya Rab. Öyle ki darlık yüzü görmesinler, sıkıntı çekmesinler. Onların bereketine iblis el uzatamasın ya Rab. Her gün evlerine sevinçle gitsinler. Akşam sofralarında ya Rab yürekleri coşsun.
Varlığın evlerini doldursun. Sofralarında bereket, yüreklerinde sevinç eksik olmasın ya Rab. Esenliğin onları çepçevre kuşatsın. Yalvarıyorum ki kardeşlerim her sabah işe giderken onlar da gidesin, iş yerlerini bereketleyesin. Aralarında işsiz kardeşlerimiz varsa onlara güzel iş, bereket kapısı açasın. Ve her birinin üzerine kudretli açta çivilenmiş elinle dokunasın ki baştan ayağa senin adınla kutsansın ve yenilensinler. Rab Tanrım, onların eksilen yerini sen doldurasın. Evet ya Rab, vermeyi sen öğretesin. Verdiklerinin karşılığına da iman ediyorum çünkü vaadin var. Beni deneyin dedin, vereceksin ya Rab. Çünkü sen sözüne aykırı davranmazsın. Ey kutsal ve diri olan Rab, etrafımızı ordularınla kuşatasın ya Rab. Şeytanın hiçbir gücünün, hiçbir cana yanaşmasına izin vermeyesin. Kudreti zorlu meleklerin de çepçevre etrafımızı sen ordularınla kuşatasın. İblisin ne tasarıları varsa biliyorsun, hepsini kır ve iptal et. Denenmelerden, tecrübelerden koru. Ayaklarımızın kaymasına izin verme. Şeytanın bütün tuzaklarından bizleri esenliğe sen eriştir ya Rab. Yalvarıyorum görkemli Rab Tanrım. Ülkemiz için yalvarıyorum ya Rab. Çünkü sen kutsal sözlerinde diyorsun ki sizi yöneten yöneticiler için dua edin. Dua edin, bu hoşuma gider diyorsun. Yaşadığınız ülkenin esenliğini, selametini arayın. Hoşuma gider diyorsun. Evet ya Rab, ülkemizin esenliğini diliyoruz senden. Devlet adamlarımız için, en büyüğünden en küçüğüne hepsi için yalvarıyoruz ya Rab. Yalvarıyoruz ki adaletinle, doğruluğunla, merhametinle, sevginle onları ziyaret edesin. Sende olan bu özellikleri yöneticilerin yüreğine yerleştiresin. Öyle ki senin adınla ülkeyi yönetsinler. Sadece bizim değil ya Rab, milletleri yöneten yöneticiler için de bu yalvarışta bulunuyorum. Hiçbir dünya liderinin, dünya üzerinde egemenlik süren bir liderin iblisin elinde oyuncak olmasına izin vermeyesin. Ölüm ruhunun onları yönetmesine izin vermeyesin ki savaş sesleri değil ya Rab, esenlik rüzgarları essin dünya üzerinde. Ve milletler milletlere baş kaldırmasın ya Rab. Milletler birbirlerine el uzatsınlar. Sana yalvarıyorum ya Rab. Bütün milletler üzerinde sevgi bayrağın dalgalansın ve esenliğin bütün ulusları kaplasın dünyanın bir ucundan öbür ucuna. Ey kutsal ve diri olan Rab, İblise ait olanların hiçbir şekilde ya Rab kaybolmalarından hoşnut olmazsın. O yüzden de yalvarıyorum ki bu peygambere ettiğin sözler aynı şekilde senin iman eden evlatların üzerinde de etkin bir şekilde işlesin de ölü kemikler artık dirilsin ve canlansınlar ya Rab.
Kutsal ve diri olan Rab Tanrımız, ellerimiz senin önünde açıktır ya Rab. Hem ruhsal hem fiziksel bereketlerle bizi dolduracak olan sensin ya Rab. Canımızı iyiliklerle kuşatacak olan sensin ya Rab. Ruhsal armağanlarına ihtiyacımız var ya Rab. Gökler açılsın ve onlar bizim üzerimize dökülsün. Ruh gözlerimizi açasın ya Rab. Ölüm ruhunun üzerimize egemenlik sürmesine izin verme ya Rab. Yalvarıyorum, sendeki olan yaşam her geçen gün daha ziyade bizi doldursun ve donatsın. Biraz sonra sofrana yaklaşacağız ya Rab. Kutsal ve diri olan Rab, şimdiden yürekleri sen ikna edesin, nizam eyleyesin ya Rab. Her şey üzerinde egemenlik süren Rab Tanrımız, İşte burada senin önünde ayakta duran bu canlara şimdi sen haç üzerinde dökülen o serpmeli kurban kanını serp ki senin kanında kutsansınlar. Çünkü senin kanının serpmeli kurban kanının serpildiği yerde lanet egemenlik süremez. Ve onlar lanetten özgür olsun ve esenlik yollarında yürüsünler. Bütün iyiliklerin için sana hamd, izzet, övgü ve yücelikler sunuyoruz ya Rab. Dualarımız, yalvarışlarımız, yakarışlarımız, ilahilerimiz, alkışlarımız ve bu sunular her bir hoş kokulu bir tütsü gibi senin katına erisin ve gözünde lütuf bulsun Rab Tanrımız. Önümüzdeki haftayı da senin ellerine bırakıyoruz ki ya Rab, hafta boyunca da önümüzde yürüyesin, kudreti zorlu meleklerin de etrafımızı kuşatasın, ayağımızın bir taşa değmesine izin vermeyesin, canımıza hiçbir acılığın erişmesine de müsaade etmeyesin. Kutsal ve kurtarıcı yaşayan İsa Mesih'in adıyla amin ya Rab. Amin ve amin. Rab hepimizi kutsasın, Rab hepimizi bereketlesin. Tanrımıza izzet, Tanrımıza yücelik olsun.